Başkanım biz bu köşeye doğru.
Hoca Kültür ve Sanat Etkinliği çerçevesinde Sivrihisar Belediye Başkanı Hamit Yüzügüllü şu anda Nasreddin Hoca ile birlikte.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz geri.
Evet, yüzyılın felaketini yaşayan ülkemizde Allah bir daha böyle felaketler, acılar göstermesin dileğiyle. Ya Allah, Bismillah.
Sayın Kaymakam. Abi. Niye mikrofonu uzatıyoruz? Yukarıya şey alalım. Sadece mayayla şey alalım. Kim yaparsa.
Rahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizler sana inandık, sana sığındık. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi senin rahmetine, mağfiretine
Bugün burada yedincisini gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Nasreddin Hoca Festivalimizin ilk adımını yapıyoruz. Tabii ki ilk şeyimiz göle maya çalmaktı. Bugün burada onu gerçekleştirdik. Tabii ki bu sene biz festivalimizi, şenliklerimizi sınırlı kapsamda gerçekleştiriyoruz. 6 Şubat'ta gerçekleşen depremden dolayı biz Sivrihisar Meclisi olarak, belediye meclisi olarak bir karar aldık ve bu seneki festivalimizin bütçesini depremzede bölgesine aktardık ve oradaki barınma ve ihtiyaçları için harcanıldı. Bu şekilde de bu senede göle maya çalmak ve seminerlerle inşallah yine coşkulu bir şekilde Nasreddin Hocamızın doğumunu, şenliklerini gerçekleştireceğiz hep beraber. Biz tabii ki burada göle maya çalarak hem tüm dünyaya barış, huzur ve mutluluk getirmesi temennisiyle çaldık ve bir daha da bu ülkeye, bu dünyaya böyle felaketlerin yaşanmaması dileğiyle göle mayamızı çaldık. İnşallah Rabbim insanoğluna sağlık, mutluluğu nice yıllar verir diye düşünüyoruz.
814 yaşındayız. Sivrihisar'da doğduk. Sivrihisar'da devam ediyoruz. Yine bu yıl Nasreddin Hoca'nın festivalini kutlayacaktık. Ancak 6 Şubat'ta yaşanan bu asrın felaketinden dolayı bu sene sadece anma programı ve etkinliklerle şenlik olmadan kutluyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda göle mayamızı çalıyoruz. Daha önceki senelerde bu pandemiden dolayı bir daha böyle bir sağlık sorunu yaşanmasın, Bunlar yaşanmasın diye dua etmiştik. Allah'a şükür ondan kurtardı bizi Rabbim. Şimdi de Allah bir daha böyle acılar, felaketler, musibetler göstermesin diye göle mayamızı bu niyetle çaldık. Rabbim inşallah bu ülkeye böyle bir acı felaket daha göstertmez. Tüm dünyaya, tüm insanlara huzur, mutluluk, sağlık dolu günler gösterir inşallah. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Beni andığınız için teşekkür ediyorum. İnşallah kıyamete kadar da Nasreddin Hoca olarak hep birlikte bu güzel günleri kutlamaya devam edeceğiz.
Evet.
Bana bak. Bana bak. Buraya bak.
Dön buraya.
Yok yok.
Silin.
Buraya koyuzayım.
Çocuklar buraya bakın. Rüzgara gitti. Evet. Havlu verin gençlere. Evet.
Şöyle bir dön. Şöyle bir dön. Kameraya bir göster bakalım altını. Evet bak o maşallah. Maşallah.
Gel bakalım.
Gel. Gel yüzünü bir silelim.
Aç. Başkanım buraya da. Evet.
Bekle bana bak. Bana bir bak. Bana bak yüzünü silelim.
Gel bakalım haydi.
Bu tarafa dönerek başkanım.
Tamam verelim.
Yağmur sen iki kişi gelmişsin bile bile.
Başkanım bu tarafa.
Başkanım.
Oyna iki kişi. Yağmur. Yağmur.
Evet. Tamam.
Yağmur.
Gel.
Bana kim Yağmur diyor?
Evet. Gel. Gel bakalım. Evet tamam.
Şöyle
Bir fotoğraf alalım şöyle beraber. Haydi bakalım.